Evet, başlamış. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hardcore falan değil, normal. Bunları alıyorum. Hemen 8 çank yapalım bunu, koordinatları göstergeleri asla açmayacağım. Bunları yap. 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 Hileleri etkinleştir yapmıyorum. Modum nerede benim? Çok oyun. Kaynak paketim bu. Hemen şuna bir bakalım. Yenileyelim bunu, tamam. Bunu da yenileyelim. Hileler kapalı, hileleri açmıyoruz. Hardcore falan yok. Direkt normal. Bu arada hangi içerikleri çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Gerçekten söylüyorum. Hangisi olursa ben aralarından seçeceğim. <coughs> En çok söyleneni veya en çok like alan. Oyun dondu. O tahta iş. Alan taş kazmaymış. Hepsini al. Direkt şöyle kırıyor. Kırdık da oyun kasmaya başladı. Normalde hiç böyle şey yapmazdı. Modumuz mükemmel bir şekilde. <coughs> Mod ne yaptın sen? Arkadaşlar ağacın güzelliğine bakın. Dur, ben bu ağaca yakından bakmak istiyorum. Modun yaptığı şeye bak. Buranın özel bir giriş falan var. Lan aynı gelen mi? Dur şu meyveleri topla topla topla. Lan oyun. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Aa, mod. Mod kastırıyor. Onu kastırıyor. Mod kastırıyor yani. Baksana şuna yani. Kıralım.
Ayı var lan oyunda. Hiç oyunda ayı gördünüz mü? Lan. Hayır, odun istiyorum. En üstüne çıkacağım. Ah. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir şey ayarlıyorum. Heh, tamam. Mod çok kastırıyor oyunu. Ama çok daha güzel şeyler katıyor. Modu paylaşır mıyım bilmiyorum gönderilerde. Gördünüz. İsterseniz yüklersiniz de ben şunları da bir oduna çevireyim. 25 odun. Zıplayamıyorum. O üstte bir yer var, dur. Oh, düşüyordum. Şöyle. Lan çık. Çık. Çok güzel ev yapılacak bir yer. Ama oyun çok kasıyor. Oh, <gasps> altın elma. Büyülü. Ölmemek için yaparız. Tüm her şeyi alıyorum valla. Şunları da al. Bunları kağıda gerek yok. O kadar da değil. O kadar fakir değiliz. O kadar yoksul da değiliz. Ama bu meşaleleri alırım. Meşale yapmak zor biraz. Lan lan oyun kastığı için çok oynamak çok zorlaştı. Su var mı? Su yoktu. Şuradan canımız azala azala. <gasps> Of, uçurum var zannettim. Şurada. Şunları bir kıralım. Oo! Ya benim ya MLG'mi. <gasps> Oh, ayı vuracak zannettim. Aa, muz. Görüyor musunuz? Muz. Hemen şuradan parlayan meyveler görüyorum da oyun çok şey. Aa, rakun var mıydı? Normal Minecraft'ta. Yani modsuz Minecraft'ta. Vardı diye hatırlıyorum. Ama baksana parlayan meyveyi nasıl yuvarlar. Yuvarlar. Konuşamıyorum. Yuvarlaştır. Öf. Oh. Konuşmak çok zor. Ayıya vursam ne olur? Kaç kalbi götürür?
Hiç denemeyeceğim. Vazgeçtim. Orada bir tekne var. Böyle bir ağaç gördükten sonra şaşırdık mı? Biraz şaşırdık. Köy mü? Ağaçmış ya. Varil var, <laughs> söyleyemedim. Şu yünleri alalım, yatak yaparız. 1 2 3. Lan oyun kastı. Altın var, zümrüt var. Başka da bir şey. Kemik alırız. Alırız. Bir şurada bir parlayan meyvemizi yiyelim. Toprağın var mı? Ah be, yokmuş. Ya hıçkırıp duruyorum. Siz duymuyorsunuz ama. Aa, bir tane daha öyle ağaç. Yoksa ben geri mi gidiyorum? Yok lan, ben daha demin... Evet, ben geri gelmiş. Ben şuraya gidecektim. Of. Köy mü lan o? Ben her şeyi köy zannediyorum. Çok donuyor mod. Mod paketi çok yoruyor. Ne yoruyor? Of. Türkçe kelime haznem küçüldü. Böyle bir şey olmaz. Olamaz. Oh. Fare vurursa fare bana vurur mu? Ne? Oh, vurdu. Oh, iki kalp vuruyor. Oh. Mod paketi anladık da iki kalp ne? Çok hızlı yüzüyor bu. Çok hızlı yüzüyor bu. Çok hızlı yüzüyor. Çok hızlı yüzüyor. Boss mu lan bu, iki kalp vuruyor? Tavşan postu verdi. Tavşan derisi. İngilizcem yok ki o kadar da. Ya bizim mağaraya kaplan var. Biz kaplandan <laughs> ondan uzak. Şöyle biraz daha kazalım. Tam şuraya dörtlü bir huş ağacı fidanı gidelim. Tam buraya. Buraya. Sesim çok kötü geliyordur. Algılama sorunu var YouTube'da. O anlamda değil. O anlamda değil. YouTube sesleri çok kötü algılıyor. Yani sesim çok kötü çıkıyor.
<gasps> Flamingo! Lan animasyon da çok güzel. Bir vursam. Lan. Bunu vuruş şeyi nerede? Yok, vurulmuyor. Lan nereden? Yeryüzünde durmam daha fazla kötülüğe neden olacak. <laughs> Bunu beklemiyordum. Ya artık bir gelişelim değil mi? Bunu yapmamız lazım artık. Hatta çoktan yapmamış olmamız lazımdı. Bence. Bir zırh yapalım. Bam. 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 Hemen düzenliyoruz. Hemen. Dur. Bu bunun yerine, bu bunun yerine. Hemen envanter düzenleme işlemi. Bam. Bam. Büyülü altın elma. Bam. Bir yatak yapalım hemen. Bam. Ve artık tamamız. Çıkabilir miyiz? Ha, çıkarız. Ya mod paket dolmamış. Anımı hatırladım. Hatırlıyor musunuz? En eski videolarımdan bir tane şey vardı. Hep reklam giriyordu. Hep onu çekiyordum. 4-5 bölümlük müydü? Hiç hatırlamıyorum, o kadar eskiydi ki. Lan. Yunus! Pembe Yunus gel lan buraya. Lan seni bana <gasps> balık, kedi, kedi yapacağım. Miyav yapacağım. Gel buraya. Ailenden ayıracağım seni. Miyav. Ne miyavu ya? <laughs> Kelime azem küçüldü, boğulacağım. Öl, vuramıyorum. Vurmuyor ki. 2 saattir buna vurmaya deniyorum.
Dur ben şunu suda öldüreceğim. Bunun yaban domuzunu. Gel buraya. Aa, bak! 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 Korkma. Hardcore serimden kedi tarafından öldürüldüğüm için korkuyorum. Ya ben... O ne lan? Domuz. Yürü git. Ya bir kedi beni nasıl öldürebilir? Allah aşkına. Lan şansa gel. Neyse ben burada yatacağım. Ah! Ya blok istiyorum, blok. Blok ışık taşı da olur. Ver bana blok ver. Işık taşlı blok. Ne ışık taşlı blok? Oh. Ah yaprak. Bunun içinde doğdum. Hemen kıralım. Şu ışık taşlarımızı da alalım. Ne arıyorsun lan burada? Spa. Aa, meşe fidanı. Ah. Ektim ya. Gelsin. Ha ha ha. Ha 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 ha. Çok kötüyüm. Kesinlikle. Değil. <laughs> Odun kıracağım. Şu odunu almam lazım. Ha alamadım. Şu biraz odun alayım. Şuraları alırız. İnşallah aşağı düşmeyiz. Oo, buranın aşağısı uçurum değil. Alırız şunu. O nerede? O nerede? Şurada dümdüz bir arazi var ama aç. Hiç yemeğim yok mu? Havuç, elma, ekmek. Hemen hepsini yiyorum. Bir tane ye. Şu Tamamdır. Hazırım. 3, 2, 1. Arkamda mı? <gasps> Oo, ödüm koptu. Gel gel. Gel. Bu senin kötü yerin. Ne kötüsü? Hop. Kaç tane var? Uy, 13 tane. Bu yaban domuzlarından domuz eti alabilirim. Kelebek. Bir tane daha yaban domuzu. Bunu da öldüreceğim. Sudayken. Gel gel. Oh! Sıçradı. Ah, öldü. 13'tü. 27 oldu. 14 gelmiş. Köy. Köy bu sefer yanılgı değil. Bu sefer köy. Evet. Demircisi var. Koş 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 koş. Lan ya, terk edilmiş köy. İnşallah demircisinde şey vardır. Oluyor mu hiç? Neredeyse için. Al bunu. Bunun ismi şeydi. Şeyi söküyordu. Büyü. Büyü alıyordu. İsmini unuttum. Fırınları al. Var. Of. İki tane demir kılıç. Altınlar. Tohumla değiştir. Ya şuraya boş eşyaları at ya. Bunlar ne abicim ya? Ne yapılıyor bunlarla ya? Hiçbir şey de yapılmıyor. Şu yemeğini at. Şu tüm ekmekleri al. Şunları da al. Tamamdır. Şunları da alalım. Allah. Ekmek yaparız. Ama ya ama ne terk edilmiş köy olması beni üzdü açıkçası. İnek var. Ve bir tane saman. Garip. Şu inekleri bir öldürelim. Ne? Aa, saman. Möv demesine niye şaşırdım ki? İnek bu arkadaş. Almıyor. <gasps> Miyav! Ama kedi öldüremedim ki. Aa, zombi köylü. Merhabalar. Kapı kapalı açık. Ben şöyle kapatayım. Bloğum yok da.
Şunu ekmek. Sus lan. Öldüreceğim birazdan seni. Oğlum ne çok saman varmış. Kaç? Kaç tane var? 28. Dur şu çalışma masasına yaparım eşyalarımı. Ekmek istiyorum. Buğday. Buğday, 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 buğday. Hepsiyle de ekmek yapacağım. Ekmek. 10 dakika oldu ve bir gün atlattık. Miau. Pistek oldu. Oh, bitti be. Artık yemek sıkıntımız da yok. Miau. Neyse. Miau. Gel lan buraya. Neredesin lan sen? Gel seni ben burada burayı kırmayayım da. Gel gel. Lan bloğumu çaldın lan. Gel lan. Aa, geliyor. Ama çok az vuruyor. Ha. Ezik vuruşlu öldü o. Demir golem de yok. Sandık. O sandık benim lan. Benim lan. Ekmek var. <laughs> Ekmekten bol ne var ki? Al şunları. Gereksiz eşya. Gereksiz alan. Kaktüs ne alaka? Kaktüs benim envanterime nereden geldi? Ne oluyor? Hasatları topla. Tüm hasatları. Hop ah. Yemek sıkıntımız artık sıfır. Şunları da al.
Olma imkanı da sıfır. Eline kadar yeter bu yemekler bize. O kadar net söylüyorum. Nam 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 nam. Beyaz yatakla burayı kemiriyorum, part kemiriyorum. Yani kırıyorum part 815 milyon. Ne diyorum? At şunları. Ekmiyorum. Çünkü gideceğim burada. <gasps> Bu ev. Siz duymamış olabilirsiniz ama ben çok korkunç bir ses duydum. Belki büyü basarız kitaba. Ne alaka da neyse. Ne alalım dursun. Hiçbir şey yok. <laughs> Blok beni alamadı. Hayır. Maden mi var, bana mı öyle geliyor? Evet. Ekran gitti. Ekran sizde gözükmüyor olabilir de. Bende çok karanlık şu an ekran. Dur şey yapayım. Heh. Ha demir. Ama biraz odun kızısıyım ben ya. Nam nam nam. Ya biraz taş kasayım şuradan. Tüm koşullar maddeler. Çıkmış. Direkt kalkan yapacağım. Veya hardcore mu? Yok. Gerek yok. Hardcore olunca köyde oyun ne olduğunu gördük. Kedi Çınar kedi tarafından öldürüldü. Evet. Çok mükemmel bir şekilde hatırlıyorum. Çınar kedi tarafından öldürüldü. Veya o ekranı gördüğümde benim tepkimi videoyu izlediyseniz tepkimi hatırlıyorsunuzdur. Ay, altın elma, büyülü altın elma lazım bize. Tamamdır, bu kadar yeter. Bir gece olsun falan. Şey yapalım. Hiç domuzlara ölüm yok. Hadi biraz daha taş kasalım.
Hayatınızda soruyorum. Netherite buldun lan? Ben bulmadım. Buldum, ne netherite bulmadım, buldum. Şimdi hatırladım. 14-15 dakika oldu. Bu bölümü burada bitirelim. Tamamdır. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Şurada uyuyalım. Arkadaşlar, başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.